Gördün mü? Senin odan ve içindeki tüm eşyalar. Sen buradan gittiğinden beri kimse onlara dokunmadı. Sen Vani olduğunu söylüyorsun. Thapki olmadığını söylüyorsun. Hadi bana hislerimin doğru olmadığını söyle. Hayır Thapki. Ben yanılmıyorum. Asıl yanılanlar sen burada hayattayken aşağıda senin yasını tutanlardır. Çünkü sen burada, bu odada, bu evin içindesin.
İnsanlar gittikten sonra bile, gittikten sonra bile, gittikten...
Yalnızca yalancılar yüzlerini saklar Thapki. Bana dön ve bana bir cevap ver. Ne söylemek istiyorsan söyle.
Gördüğüm kadarıyla aileden birinin ölümünden sonra insanlar bu acıdan ne yapacaklarını bilemez hale geliyor. Sevdiklerinin öldüğü gerçeğine katlanamıyor. Görüyorum ki Bihaan Pandey, siz de burada aynı şeyleri yaşıyorsunuz. Ölmüş karınız Thapki'nin yüzü benim yüzümle aynı olsa bile unutmayın sakın. Ben sizin karınız Thapki değilim. Benim adım Vani Oberoi. Sizin karınız Thapki sizden çok uzaklara gitmiş ve siz bu gerçeği ne kadar çabuk kabullenirseniz bu sizin için o kadar iyi olur.
Değilsen bütün dünya bana öyle söylese ben yine de senin Thapki olmadığına inanmayacağım. Senin neyin var? Bunu neden yapıyorsun?
Sınırlarını bil yoksa...
Yoksa ne? Ne yapacaksın? Yalnız bir kere değil bin kere de olsa söyleyeceğim. Biliyorum sen Thapki'sin. Sen Thapki'sin ve gerçek olan bu.
O Thapki değil. Niye onu rahatsız ediyorsun? E, lütfen siz onun kusuruna bakmayın. Aslında o karısı Thapki'yi o kadar çok seviyordu ki hala her yerde onu görüyor. E, e, neyse siz boş verin. E, lütfen benimle gelin, e, aşağı inelim. Bihan, senin neyin var böyle? Bizim bildiğimiz Thapki duygusal ve sürekli ağlayan bir kızdı. Konuşurken kekelerdi. Bir de bu kıza bak. O çok ünlü bir iş kadını. Boş yere kocaman şirketi olmamış Bihan. Oğlum, eğer bu kadını sinirlendirirsen bu iş bize milyonlara mal olabilir. Bırak bu anlaşmayı yapalım. O zamana kadar sessiz kal. Ben gidip ona bakayım.
Senin Thapki olduğuna eminim. Ve bunu kendi ağzınla söylemeni sağlayacağım. Hem de bugün, burada, bu evde.
Surbi, bütün işlemler tamamlandı mı?
Evet hanımefendi.
Öyleyse anlaşmayı imzalayalım.
Aa, buyurun kalem.
Teşekkür ederim.
Thapki T ile başlıyor. Demek ki o.
Merak etmeyin, anlaşmayı imzaladım.
Buyurun. Şimdi de siz imzalayın.
Ver ver. E, kalem. Kalem ver.
İçinde.
E, tamam. Buyurun.
Tebrik ederim. Bundan sonra iş ortağıyız artık.
Umarım siz de güvenilir ve dürüst insanlarsınızdır.
Evet.
Hanımefendi yanlış yapan insanlara hiç katlanamıyor.
Sorun değil, hiç sorun değil Bayan Vani. E, kusura bakmazsanız bundan sonra arkadaş bile olabiliriz.
Adın ne senin?
Şada, Şada Pandey.
Senin adın Şada Pandey değil. Herkes bunun farkında. Sen neden sürekli öne çıkmaya çalışıyorsun? Biraz kendine ve insanlara saygın olsun lütfen. Senin hakkında iyi şeyler düşünen insanları kandırma.
Lütfen Bayan Vani ile mesafenizi koruyun. Yoksa çoktan imzalanmış olan bu anlaşma da iptal edilebilir.
Ee, e, sizden uzak duracak. Lütfen e, anlaşmayı iptal etmeyin.
Bu arada otel anlaşması da imzalandı. Şimdi yeni bir otel inşa etmek üzereyim ve bu sorumluluğu birine vermeyi düşünüyordum.
İsterseniz bana verebilirsiniz. Eğer bir otelin sorumluluğunu alabiliyorsam ikincisini de alabilirim.
Ben...
Hanımefendi düşünüp size bildirecek.
Tabii, e, tabii siz düşünün. Ama bu anlaşmayı lütfen bana ver kızım, lütfen.
Kızım mı? Bana bu seferlik söyledin ama sakın bir daha duymayayım. Benim adım Vani Oberoi. Sahte ve yalan samimiyet gösterenlerden nefret ederim.
Soğuk bir içecek içmek ister misiniz?
Surbi hadi.
E, affedersiniz e, hanımefendi. Bana kızdınız mı acaba? Bakın, ben kesinlikle düşündüğünüz gibi biri değilim. Aslında ben çok güvenilir, sadık ve dürüst bir insanımdır. Siz az önce otel için güvenilir birine ihtiyacınız olduğunu söylediniz. Eğer yanlış anlamazsanız bu sorumluluğu seve seve...
Bayan Şada, Vani hanımefendi yalnızca kendi dengi olan insanlarla konuşur. Bırakın bu işi patronunuz Bayan Koş halletsin.
O benim patronum değil.
Ha?
Thapki geri gelmişsin. Thapki gelmişsin işte. Kızım, lütfen beni affet olur mu? Çünkü ben çok büyük bir hata yaptım. Sen benim bu hayatta en sevdiğimsin. Sen, sen beni yine affedersin değil mi? Ben eğer isteseydim seni durdurabilirdim ama ben, ben beni affedeceksin değil mi? <laughs> Bir daha gitmeyeceksin. <laughs> Benim yanımda kalacaksın. Babaannenle kalacaksın değil mi Thapki?
Ee, biz büyüklerimizi gerçekten çok severiz ama doktor senin böyle dolaşmanı yasaklamıştı.
Heh?
Hadi içeri git de dinlen. Ee, buraya gelin.
Hayır. Hayır. Hayır ben gitmem.
Babaanne.
Ben Thapki'nin
Babaanne hadi gel lütfen.
Hadi, hadi içeri, hadi.
yanında kalmak istiyorum.
Babaanne.
Hadi ama.
Babaanne hadi gel.
Hayır bırak beni Thapki.
Babaanne hadi gel. Hadi lütfen.
Hadi içeri dedim.
Thapki bırakma beni. Aa, o benim Thapki'm.
Hadi tamam hadi.
O benim Thapki'm diyorum size.
Bayan Vani, hem Bihan hem de babaannesi size Thapki demelerinden hoşlanmadığınızı biliyorum. Bu yüzden onlar adına çok özür diliyorum.
Hanımefendinin önemli bir toplantısı var. Gidelim mi?
Gitmek için neden acele ediyorsun?
Bugün Thapki'nin ölüm yıl dönümü. Madem buradasın, Thapki'nin yas törenine sen de katılmalısın.
Bihan, Thapki'nin ölüm töreni yapılmayacak dememiş miydin oğlum? Peki şimdi niye tören yapalım diyorsun?
Hadi dışarı çıkalım. Birazdan herkes her şeyi öğrenecek. Bugün Thapki'nin ölüm yıl dönümü. Madem buradasın, Thapki'nin yas törenine sen de katılmalısın. Hadi dışarı çıkalım. Birazdan herkes her şeyi öğrenecek.
E, bu ne? Bihan sen ne yapıyorsun böyle? Yakacak mısın? Ya bütün bunları bu kadar yıl boyunca odanda sakladın ama bugün şimdi hepsini böyle.
Bugüne kadar Thapki'nin yaşadığını düşünmüştüm. Bütün bunları döndüğünde ona verecektim. Ama artık Thapki hayatta olmadığına göre bütün bunların ne anlamı var ki? Ben de düşündüm ki onun cenaze törenini yapamadığım için en azından eşyalarını yakabilirim. Sonuçta yıl dönümü değil mi? Bundan iyi bir gün olamaz.
Bekle!
Olamaz. Ne yapıyorsunuz Bayan Thapki? Eğer gerçekler ortaya çıkarsa beyefendinin yüzüne nasıl bakarım?
Beni durduracağını biliyordum. Gel Thapki. Gel ve herkese Vani olmadığını göster. Ben Thapki'yim de.
Yas gününde bu töreni yapacaksan en azından doğru düzgün yap. Hata yaptın sanırım ama karın Thapki'nin bazı eşyalarını düşürmüşsün. Ama ben onları buldum. Alsana. Ne oldu? Yaksana hadi. Bay Bihaan Pandey biliyorum. Bunu yapacak gücü bulamıyorsunuz. Bir insanın sevdiği kişinin anılarını yok etmesi gerçekten zordur. Bırakın ben size yardım edeyim.
Bunların hepsini saklamıştım. Yakmak istiyorum diye yalan söyledim. Ama Thapki sen... Hepsini sen kendin yaktın.
Peki ne sanıyorsun Thapki? Bu evlilik kolyesini yakarak senin hayatta olduğuna inancımı mı sarsacaksın? Senin Thapki olmadığına mı inanacaktım ha? Hayır Thapki. Ne gerekiyorsa yapıp senin gerçek yüzünü ortaya çıkartacağım. Hem de çok yakında.
Neden bu kadar üzgün hissediyorum? Kalbimde Bihan'a artık hiç yer kalmamışken bu evlilik kolyesi... Neden bunu o ateşe atamadım? Hayır. Artık bir Bihan'la hiçbir bağlantım yok. Ben onun karısı değilim. Aksine ben Bihan'ın benden aldığı bu, bu, bu masum çocuğun kısmetsiz annesiyim. Artık benim için aşk yok. Acı yok, evlilik yok. Aklımdaki tek şey çocuğum için alacağım intikam. Alo? Evet, ben iyiyim. Pandeylerin evinde her şey yolunda gitti. Ama oradayken aklıma gelmeyen bir şey oldu. Sen hiç merak etme, ben her şeyi hallettim. Yani son iki yıl boyunca beni nasıl desteklediğini düşününce şimdi asla vazgeçemem. Şimdiye kadar nasıl vazgeçmediysem artık çocuğum için verdiğim bütün sözleri gerçekleştirmek için Şada ile Koşi Devi'yi ayıracağım.